Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en güçlü on hayvanını sizlerle tan- sizlere tanıtacağım. Hepimizin bildiği gibi dünyada milyonlarca hayvan yaşıyor. Ee, bu hayvanlar arasında on tanesi daha öne çıkmış bazı özellikleriyle. Hepinize e, bu videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Daha önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Hazırsanız videoma geçelim. Başlıyoruz. onuncu sırada aslan var. Aslan dünyanın en güçlü yırtıcılarından biri. Aslanlar dünyanın işte ormanın kralı olarak da anılan hayvanlar. Ee, aslanlardan daha güçlü hayvanlar var. Ee, aslan onuncu sırada kendine yer buldu. Sıradaki hayvanımıza geçelim. dokuz. Kaplan. Kaplan da yine çok güçlü bir yırtıcı. E, nesli tükenme tehlikesi olan bir yırtıcı ancak. E, kaplanlar ve aslanların birebir dövüşlerinde e, genellikle kaplanlar galip çıkar. Kaplanlar e, yine çok güçlü hayvanlar dediğim gibi. Türkiye'de bulunması zor olan hayvanlar. Ve sıradaki hayvana geçelim. sekiz. Bozayı. Bozayı Türkiye'de de bulunan bir hayvan. Bozayılar e, Türkiye'de tabii ki bulunuyor dediğim gibi. Bir boza, bozayıyla karşı karşıya kaldıysanız çok zor. Yani kurtulmanız çok zor. E, kendinizi yükselt, yükseltecek bir yere çıkın. Bir ağaca filan. Kendinizi ondan büyük gösterirseniz e, bozayı belki sizden korkabilir ve kaçabilir. E, diğer türlü bu ay karşısında hiç şansınız olmaz. yedi. Gergedan böceği. Bu videoda böceklere de yer verdim. Ee, yedinci sıradaki böce yedinci sıradaki hayvanımız bir böcek. Ee, gergedan böceği. Bu böcek gergedana benzediği için adını gergedan böceği koymuşlar galiba. Ee, bu böcekler de yine çok güçlü hayvanlar. Videomda yedinci sırada yer buldu. Sıradaki hayvanımıza geçelim. altı. Afrika fili. Afrika fili e, dünyanın en güçlü hayvanlarından yine biri. E, çok büyük cüsseye sahip olan bu hayvanlar e, beyinleri ve kalpleri diğer hayvanlara göre kat ve kat daha büyük. E, bu hayvanların mesela kalbi yirmi kilogram ağırlığına kadar, kadar çıkabiliyor.
E, bu video bu videomda fil de tabii ki yer buldu. Sıradaki hayvanımıza geçelim. beş. Öküz. Öküz e, tabii ki önceden e, bazılarınızın bildiği, bazılarınızın bilemediği olabilir. Önceden e, yük çekmek için, yük taşımak için kullanılıyordu. E, tarlalarda sürerken mesela öküze ihtiyaç duyuyordu önceki insanlarımız. E, bu videomda da yer aldı. Çok güçlü bir hayvan. dört. Kartal. Kartallar en hızlı uçan uçucular, şey kuşlardan biri. Ee, çok fazla ağırlık kaldırabiliyorlar. Ee, kartalların günlük öğününde, e, günlük öğününde e, yaban kedileri, tilkiler gibi hayvanlar yer alıyor. Kartallar bu hayvanları pençeleriyle kaldırıp götürebiliyor. üç. Goril. Goriller tabii ki çok güçlü hayvanlar. Bu videoda yer almazsa asıl o zaman şaşırırdık. Ee, gorillerin bir yumruğu insan yumruğunun kat ve kat daha fazlası. Gorille insanın birebir dövüşü olsa tabii ki goril kazanır. Yani goril yenebilecek bir insan yok. Ee, sıradaki hayvanımıza geçelim. iki. İkinci sırada çok şaşırabileceğiniz bir hayvan var. Ee, bir böcek türü. Ee, bazılarınız tahmin etmiştir. Karınca. Karıncalar e, tabii ki çok güçlü hayvanlar. E, cüsseleri çok küçük olsa da e, kendilerinin e, den daha büyük şeyleri kaldırabiliyorlar. E, büyük yaprakları kaldırabiliyorlar. Bunlarla besleniyorlar. E, videomda ikinci sırada yer aldı. Ve geldik videomun birincisine. Birinci sırada bir yılan türü var. Yeşil anakonda. Yeşil anakonda ısırığıyla insanları çabucak zehirli, zehirleyip dakikalar içinde insanları ve hayvanları dakikalar içinde öldürebilen bir hayvan. Çok e, kalın cüssesi olan bir hayvan. E, bu videomda da birinci sırada yer aldı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Ve daha önceki videolarımı da izlemek istiyorsanız kanalıma girip izleyebilirsiniz. Ve bir dahaki videolarımı görmek istiyorsanız bildirim zilinizi açın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.